Kızlar merhaba. Bu arada bu tamamen kızlara özel bir video olacak. Lütfen erkek arkadaşlarımız izliyorsa hemen bu videodan çıkıp gidebilirler. Çünkü sizi ilgilendiren hiçbir durum yok şu anda. Size daha sonra video çekmeyi düşünüyorum bu konuyla alakalı. Sadece cinsellik için görüşen erkeklerle nasıl başa çıkabiliriz? Bugün bunu konuşuyoruz. Evet canım arkadaşlarım, şimdi ruhumuzu kirletmiyoruz. Ruhunuzu lütfen kirletmeyin. Bu başlıkla konuşmaya başlamak istedim. Bazen biriyle tanışıyoruz. Sohbet güzel, enerji iyi ama adam bir noktadan sonra hep aynı yöne gidiyor. Bu da tabii ki yatak oluyor. Aslında başta aman ne olacak ki hani gibi bir geçiştirme yaşıyor arkadaşlar. Hatta belki daha duygusal bir şeye dönüşür diye de kendimizi kandırıyoruz çoğu zaman. Ama farkında olmadan çok önemli bir şeyi tehlikeye atıyoruz kızlar. O da kendi ruhumuz. Bugün sizinle sadece cinsellik için hayatınıza giren erkeklerle nasıl başa çıkılır? Nasıl bu durumun içerisinden çıkabilirsiniz? Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Eğer bu duruma göz yumarsanız ne gibi ruhsal ve duygusal zararlar yaşarsınız? Bunları da net bir şekilde konuşacağız bugün. O zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi ben karşımda sanki en sevdiğim dostum varmış gibi konuşacağım. Ona göre bireysel algılayın lütfen. Bak arkadaşım, adam seni sadece yatağa atmak için geliyorsa bu hareketlerinden belli olur. Yani bunu anlaman lazım, anlarsın. Yazışmalar kısa olur, görüşmeler geç saatte olur, genelde planlamalar çok zor olur. Hatta plan yoktur, gelecekten hiç konuşulmaz, konuşulmuyordur. Yani hep anlık, hep böyle yüzeysel, sana kendini değerli hissettirmeyen duygular yaşarsın. Sana kendini değerli hissettirmek yerine hatta seni bir böyle opsiyon gibi kenarda tutar. Bu tip adamlar seni hayatlarının merkezine almazlar. Çünkü baştan zaten duygusal yatırım yapmayacağım diye karar vermiştir. Sen devam ettikçe kendi ruhuna zarar veriyorsun aslında bu durumda. Bak burası çok önemli. Niye biliyor musun? Bir kadın kendine değer vermeden böyle bir ilişkiyi sürdürdüğünde ruhunu fark etmeden kirletmeye başlıyor. Evet, kelime ağır biraz ama gerçekler bunlar. Çünkü sen her defasında benim hislerim önemli değil, yeter ki onunla olay yaşayayım ya da onunla yan yana geleyim dediğinde bilinçaltına şu mesajı gönderiyorsun. Ben ikinci plana razıyım. Ve bu mesaj zamanla senin özgüvenini kemiriyor, yerle bir ediyor senin özgüvenini. Bedenin bir yerde, kalbin bir yerde olunca iç dünyanda da aslında çatlaklar oluşuyor. Gün geliyor, adam gidiyor ama o çatlak oranda hep kalıyor ve kadınlar bunu kolay kolay atlatamıyor arkadaşlar. Ve birine de güvenemiyorsun ondan sonra. Sürekli içten içe aslında değersiz hissediyorsun ve bu his devam ediyor ta ki bir sonraki ilişkine kadar. Yani kendini duygusal olarak aslında çok yorduğun bir sürece giriyorsun. Şimdi seninle sadece cinsellik için görüşen bir erkek neler yapar? Bunlara bir bakalım. Sen ona duygusal alan açsan bile o ben netim diyerek havaya girer genelde. Yani ortadan kaybolur, günlerce yazmaz, seni test eder.
Sonra bir gece vakti aslında ne yapıyorsun diye bir mesaj gelebilir. Çünkü senin de sınır koymadığını çok iyi biliyor. Biliyor ki sen onu zaten bekliyorsun. Yani kapıyı hep açık bırakıyorsun. Kızlar, bu tip adamlar senin ruh halini değil de kendi konforunu önemser. Her zaman bu böyledir. Bunu asla unutmayın. Ve sen izin verdikçe senin duygusal alanında böyle cirit atarlar. Bazen ilişki içerisinde aslında o içimizdeki duygusal boşluktan dolayı inanıyoruz ya da kendimizi inandırmaya çalışıyoruz. Ama bu çok hatalı bir davranış. Birazcık kendinle vakit geçirip kendine verdiğin değeri artırdığında bu gibi aslında manipülasyonlara çok fazla kanılmıyor, kanmıyorsun. Ama gene de bu tarz durumlarda mesele sadece bir gece değil. Bu mesele kendi iç dünyanı nasıl konumlandırdığınla da alakalı aslında. Sürekli duygusal yatırım yapmadan fiziksel ilişkilere girmek zamanla seni hem ruhsal hem enerjisel olarak boşaltır. Her bağda bir parça bırakırsın. Farkında olmadan ruh alanında açık kapılar oluşur. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Sonra biri seni gerçekten sevdiğinde senin içinde artık yer kalmamış olur. O yüzden mesajım şu: eğer bir adam seninle sadece cinsellik için görüşüyorsa onun oyununa lütfen gelme. Sen kendi ruhuna sahip çıkmadıkça kimse gelip seni gerçekten sevemez. Değerini sen belirlemezsen kimse sana değerli davranmaz. Ruhunu ucuz bir pazarlık malzemesi yapma. Ruhun senin en kutsal alanın çünkü. Bakın kızlar, hepimiz insanız. Arzularımız var, isteklerimiz var. Ama mesele kiminle ne yaşadığın değil, kendine ne kadar sahip çıktığın. Eğer bir adam sadece cinsellik için hayatındaysa bu senin zaten kaderin değil. Bu senin sınır koymayı öğrenmediğin bir alan sadece. O yüzden bu videoyu izledikten sonra bir süre düşünün. Kendinize ben neyi hak ediyorum diye bir sorun. Çünkü cevabınız hayatınıza kimleri aldığınızı, kimleri alacağınızı da belirler. Videomu beğendiysen abone olup bana destek olabilirsin. Kendine ve ilişkine iyi bak. Hoşça kal.